Terzi Tadilat kanalımızdan herkese merhabalar. Bugün yine size bir maske çalışması göstereceğim. Bu maskemiz diğerlerinden farklı bir şekilde yapılıyor. Yani tek parçadan oluşan bir maske. İki katlı yapacağız. Hemen maskemizi yapmaya başlayalım. Görmüş olduğunuz kumaşımız bir nevresim kumaşı. Pamuklu bir kumaş. Şu şekilde kumaşımızın eni 25 santim. Boyu şu şekilde, boyu 36 santim. Hemen kumaşımızı bakın şu şekilde ters katlıyoruz. Bu arada bu maskemizde şu görmüş olduğunuz telefon tellerini kullanacağım. Şöyle kenara koyalım. Bebe lastiğimiz var. Şu şekilde bir ayak genişliğinden dikiyoruz. Çeviriyoruz. Diktiğimiz yerin üzerine şimdi çıma çekeceğiz. Şu şekilde düzeltiyoruz. Şimdi bu çıma çektiğimiz yer burası. Ek olmayan yere telefon telimizi yerleştireceğiz. Burası burnumuzun üst kısmına gelecek. Burnumuza göre bu teli şekillendireceğiz. Şimdi telefon telini alalım. Tam olarak boydan boya bir parça koymayacağız. Buraya şöyle 3'te 2'si kadar tel koysak yeterli. Şöyle 15 santim tel koyacağız. Bakın şu şekilde 15 santim. Şöyle yapalım. Bakın. Gazi dikişi yapacağız. Bir ayak genişliğinde dikelim burayı. Telimizi içine yerleştiriyoruz buranın. Bakın şöyle. Evet, ortalı bir şekilde burada telimiz duracak.
Bakın şu şekilde kenar kısımlardan 4'er santim işaretleyeceğim. Kurşun kalemle nokta alıyorum. Şimdi bu noktaladığım yerleri şöyle belli belirsiz çizeceğim. Çizgilerden katlayıp çıma şeklinde dikeceğiz. Evet, bu şekilde bakın 4'er santimden işaretleyip katladım ve çıma çektim. Şimdiki işlemimiz yine bu üst ve alt kısımları 4'er santim katlama olacak. Katlayıp tekrardan çıma çekeceğiz. Şöyle yapalım. Bu katlamış olduğumuz yerin tam başlangıç noktasından, yani işaretlemiş olduğumuz noktadan katlıyoruz. Şu şekilde 4 santime denk geliyor zaten burası. Düz bir şekilde çıma çekeceğiz. Diğer tarafta aynı şekilde. Evet, bu şekilde bakın. İki kenarı da çıma çektik. Çımayla katladık. 4'er santim. Şimdi sırada kenarları katlama işlemi var. Bunu da şu şekilde yapabilirsiniz.
Şimdi lastik devreye girecek burada. Evet, bu görmüş olduğunuz lastiğimizin uzunluğu 50 santim. Katlıyoruz ikiye. Kesiyoruz. 25'er santim. 2 adet lastik. Şimdi lastiğimizi şu şekilde koyuyoruz. Bakın. Katlıyoruz. Sonra bir kere daha katlıyoruz. Paça yapar gibi ve dikiyoruz. Lastiğimiz içinde kalıyor. Sonra lastiklerimizin ucunu birbirine ekliyoruz makinede. Şöyle birer santim üst üste bindirip dikelim. Şimdi şu şekilde düğüm atma yaparız fakat kalın olur. Şu şekilde ek yaptığımız yerleri maskemizin içinde bırakıyoruz. Evet. Şimdi bakın şu görmüş olduğunuz uçları da tekrardan geriye katlayıp şu şekilde buraya tutturacağız. Diğer tarafında aynı şekilde.
Şu şekilde bir görüntü oluyor bakın. Evet, maskemizi bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi bakın, içine tel koyduğumuz kısım burası. Yani üst tarafı. Teli ortalıyoruz. Şöyle. Şimdi takıp bir bakalım nasıl oldu. Evet, maskemizi taktık. Şimdi buraya koymuş olduğumuz tel sayesinde maskemizi yüzümüze göre ayarlıyoruz. Şu yukarı kısımlardan hava girmemesi için bakın şöyle kenarlardan telimize bastırıyoruz ve bu şekilde yüzümüzün şeklini alıyor tel. Bu sayede yukarıdan hava girmesini engelliyoruz. Aşağıdan kapalı, yanlardan da kapalı. Gayet korunaklı, güzel bir maske oldu. Çalışmamızı umarım beğenmişsinizdir. Görmüş olduğunuz gibi bu maskemizin yapılışı da bu şekilde. Çalışmamızın sonuna geldik. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.